Birinci seviye çıkarma işlemi oyunumuz başlıyor. Önce cevap veren arkadan sıraya giriyor. Yanlış cevap veren oturuyor. sekiz eksi üç.
Beş.
Bravo. dokuz eksi dört.
Beş.
Evet. yedi eksi üç.
Dört.
Evet. on iki eksi beş.
Sekiz.
on iki eksi beş.
Yedi.
Evet Hatice. on dört eksi dört.
On.
Evet, doğru cevap. sekiz eksi üç.
On beş.
sekiz eksi üç.
Beş.
Evet. on eksi üç.
Yedi. Yedi.
Doğru cevap Atilla. Hadi bakalım. dokuz eksi dokuz.
Sıfır. Sıfır.
Bulut önce söyledi. Haydi bakalım Atlas ve Elif. Geliyor. yedi eksi dört.
Üç.
Evet Elif doğru cevap. Şimdi artık biraz zorlaştırıyorum giderek cevapları, soruları. on iki eksi dört.
Sekiz.
Evet.
Senin bir de oyunda mı?
on dört eksi dokuz.
Beş.
Evet Rana, aferin sana. on iki doldur. Yavuz mu Sümer mi? on iki eksi iki.
On dört.
Yavuz doğru cevap verdi. Sümer toplama yaptı. Eksi deyince çıkarma işlemi oluyordu biliyorsunuz. Geliyor. on yedi eksi beş.
On iki.
Doğru. Can doğru cevap verdi. Geliyor. on sekiz eksi üç.
On beş.
Doğru. Hafsa çok cool, çok tatlı bir şekilde cevap verdi. on yedi eksi sekiz.
Dokuz.
Evet, harikasın. Ve devam ediyoruz. yirmi eksi beş.
On beş. On beş.
on beş Ilgaz doğru cevap verdi. sekiz eksi dört. on sekiz eksi dört. on sekiz eksi dört.
On dört.
Evet, yine Ilgaz Atilla doğru cevap verdi. Devam ediyoruz. Şimdiki soru acaba cevabı ne olacak bakalım. yirmi eksi dokuz.
On bir.
<laughs> Evet, Ayaz da çok tatlı, çok cool, çok rahat bir cevap verdi. Geliyor sorumuz. Bulut mu, Rana mı? on iki eksi yedi.
Beş.
Doğru cevap Bulut'tan geldi. Geliyor yeni sorumuz, giderek zorlaştırıyorum. on üç eksi dokuz.
Yirmi.
dokuz eksi dokuz. on İki kere yanlış cevap verdiğin için yerine oturuyorsun. Ceren sen devam ediyorsun. İki yanlış cevap da yanıyorsunuz çocuklar kural gereği. on altı eksi yedi.
Dokuz.
Doğru cevap.
Evet bakalım şu anda yedi kişi var. Soruları bir tık daha zorlaştıralım. yirmi iki eksi yedi.
On beş. On beş.
Doğru cevabı Can verdi ve sırada Atilla ile Ayaz var. Soru geliyor. yirmi beş eksi sekiz.
On iki.
yirmi beş eksi sekiz.
On altı.
Yaklaştın ama değil.
On yedi.
Evet, doğru cevap Atilla. Evet, iki tane şampiyon geldi şimdi. Bulut mu yoksa Cerenimo mu? yirmi dört eksi beş.
On dokuz.
Doğru cevap Bulut'tan geldi. Bakalım kim kazanacak? Kübiş mi Can mı? on yedi eksi sekiz.
Dokuz.
Doğru cevap Can'dan geldi. Bakalım Can'ın rakibi Atilla mı olacak, Bulut mu olacak? yirmi yedi eksi altı.
Yirmi bir.
Doğru cevap Bulut. Can mı yoksa Bulut mu? Bir moral alkışı arkadaşlarınıza. Tek soru. Doğru cevap veren topu kazanıyor. Şuradaki top kazanıyor bir tane. Soru şu. yirmi üç eksi sekiz.
On beş.
Doğru cevap yine Can verdi. Can bu konuda çok iyi. Alkışlayalım kocaman Can'ı. Haydi Can, senin topunu verelim. Yürü yürü yürü, göster bana kendinin nerede olduğunu. Can'ın topu.
Öğretmenim, ben şunun en üstündeyim, şuradayım.
Evet, Mustafa Can. Mustafa Can bir tane daha top kazanıyor. Tabii sol elimle mümkün olduğu kadar. Tamam, ben onu düzeltirim sonra. Bir tane daha kazanırsan şu bir yıldız rozetin iki yıldızlı olacak, tamam mı? Haydi bakalım. Tekrar alkışlayalım arkadaşımızı.